Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok enerjiyim. Efsaneyim bugün aga. Sağ altta kutu var, 2 saattir açmaya çalışıyorum ve açtım, 116K para geldi, konuşamadım ben yine. Enerji patlaması yaşıyoruz ya. Aga bugün şu Urus'u alacağım aga. Seni bugün alacağım mor. Bugün sen benimsin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında da Instagram'ım ve ikinci kanalım var. Oradan da beni takip alıp abone olursanız sevinirim. Bu videoya şöyle bir 1000 like gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Araba çok güzel değil mi be? Yanlamaya bak. Farlarını da açalım tabii, şekil görünmemiz tabii ki şart. Kardeş Allah kurtarsın. Bugün İngiliz yani English serverında takılacağız. Burada takılmamızın sebebi Rusyalar gözünü açtı. Yani Ruslar gözünü açtı. Bu sefer de İngilizlere sardık aga. Bugün İngilizlerin içinden geçeceğiz. Aga Urus be. Arkadaş oyundan mı çıktı lan? Yok mu? Çıkmış be. Neyse problem yok. O arabayı ben bugün alacağım zaten elinde sonunda. Uy aga Ferrari'lere falan bak lan. Ne işsiniz lan? Evet makineyi 5 milyona satlığa verdik. Şurada bir tane 500K'ya Porsche satıldı. Alsam mı lan? Alayım mı? Kanka alayım mı, ne diyor? Kanka alayım mı? Alayım mı lan? Aga BMW'ye bak yine bak be. Kanka alacağım mı, ne bakıyor? Aga alacakmışsın gibi duruyorum be ya. Aga şu F90 çok hoşuma gitmeye başladı artık ya. Arkadaşlar İngilizler de gözünü açmış. Çıkıyorum lan ben. Türkiye'ye gideceğim lan ben. Bak ileride benim arabamdan var, bak bak. Aga şuradan ver yanı dön. Üf mükemmel be. Bu arabayı burada 5 milyona veya 10 milyona okutmam lazım. Türkiye'de de enayi çok, yanlış anlamayın. Uy M4'e bak. Üf mükemmel park ettim be. Arkadaşlar adam indirim yapmış. 4999K'ya bu arabayı alabilirsiniz. 1 dolar yani 1K eksik yapmış. Güzel güzel, mantıklı yani, güzel. Ali arabamızı kıskanıyor. Kıskanma, senin de olur kanka. Bu arkadaşın arabasında hiçbir yüksekmiş ama. Kanka polis geliyor, kaç kaç kaç, polis geliyor kaç. Aga polis geliyor. Lan şu pazardan içeriye niye fakirler giriyor ya? Fakir. Aga şu arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Arkadaşlar aracımızı kimse almıyor. Çok koyuyor bu da bana. Kanka polis geliyor diyoruz, kaç ha. Aga sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? 100K'ya mı satıyor? Evet şimdi şuradan birisi geliyor. Kanka keşke gelmeseydin ya. Tofaş'ın T'si. Mükemmel mükemmel. Devam et böyle. Aga aracı çok güzel modifiye etmişsin, dizayn etmişsin, helal olsun sana öncelikle. Görüyorsun değil mi? Çok güzel araba yapmış. Bu ülkede kafası basan insanlar var. Değil mi? <laughs> Şey yanlış söyledim. Kafası basmayan insanlar var. Evet şimdi şuradan kırmızı bir tane araba geliyor. Ve geldi. Uy adam çok güzel yanlayarak dönmedim ama lan çarptı oraya ama. Aa, gitti geri lan. Buradan bize ekmek yok. Aga yan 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 bak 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 bak. Uy mükemmel ha. Herkes pazarda galiba. Kardeş merhaba. Uf uf mükemmel dönüyor ha. Aga burada tekerlerin izleri niye çıkmıyor? Sebep ne? Dön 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 dön. Mükemmeliz ya. Evet aracı 5 milyon sattık şu anda. Hemen şöyle aracımızın içini inceleyelim. Şuradan bir tane kağıt yapıştırmışlar. Orada kesinlikle bir ekran yok. Şuralar hep resim arkadaşlar. Araçta direksiyon var gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim size. Direksiyon var araçta. İçinde bir tane teyip var. Bunda ne bileyim tablet mablet koymuşlar. Gerçek değil bu. Klimalar arası tıkanık, bunun için çalışmıyor. Aracın camlarını açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var aracın, gerçekten güzel. Burada aracın vitesi var. Otomatik vitesmiş. Arabanın aynaları var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel de aynaları var. Şu delik neydi? Her zaman olduğu gibi kafamızı 85.000 metre döndürebiliyoruz arkadaşlar. 360 derece de olabilir, bilmiyorum. Arabanın arkası var böyle, koltuklar falan filan var. Şu ne işe yarıyor anlamadım ama yine de var, koymuşlar. Böyle de arabanın arkası var. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aga bu ne? Lan birader şunu adam akıllı sür lan. Aga adamın kolu 85 metre uzuyor lan. Kola bak anasını. Bir dakika aga. Oğlum bu ne saçmalık lan böyle. Direksiyon Kendi kendine duruyor arkadaşlar. Kanka eli nereye koyduğunu zannediyor. Böyle de bir garip olay. Aga bu araba neden alınmıyor ya? Aga aracımız da çok güzel yanıyor ya. Neden almıyorsunuz bunu? Bu arabayı 500K'ya okutacağım, yapacak bir şey yok. Zaten satılmıyor, elimizde kaldı. Ve sonra da yeni aracımız Urus'a kavuşacağız. Birader ne yapıyorsun ya? Uy bu da güzel yanıyor yalnız ha. Birader şu arabayı alın ya. Aga şu arkadaşı çok fena zıplatıyorlar. Lan siz çete misiniz lan? Yiyorsa Türkiye'ye gelin kardeşim. Yiyorsa Türkiye'ye gelin lan. Yazık kafan senin. Arabamı niye oradan çıkart? Aga arkadaş çarpıldı az önce lan. Aha yanımda arkadaş 40K araba satıyorlar. Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Şu arkadaşın arabası güzelmiş ha. Hoşuma gitti. Uy Merso'ya bak. Aga şu arabayı alamıyorum var ya, yazık oluyor ya. Sattım aracı 400K. Aga 1130 mu? Önce gidelim bir pazardaki paramıza bakalım kaç TL'miz var. 53K yetmez o bize. Yazık kafana seni geri zekalı. Allah manyağı ya. Aga kocaman yol niye beni ittiriyor? Atın kafası. Engelli birey senin yüzüne atlara hakaret et. Lan niye geliyorsun çarpıyorsun? Atın kafası. Yazık kafana ya. Aga Rusya niye ikide bir bu arabayı kullanıyor? Kafayı yiyeceğim ya. Bak bak bir de şekil hareketler yapmaya çalışıyor bak. <laughs> Yazık kafana kardeş. Yazık kafana. Şu arabayı alın ya. Kanka benim arabam satılmıyor. Senin araban satılıyor mu? Gerçi sen bunu nasıl satarsın lan bu şekliyle 500K'ya? İndirim yap da alayım hadi. Aga yanlama sebebin ne şu anda? Gaza mı geldin? Kanka o ne biçim yanlama lan öyle? O ne biçim yanlama lan öyle? Oğlum niye diyor? Lan ne yapıyor? Arkadaş içmiş biraz. Alkolü biraz fazla kaçırınca ben. Uy burada 600K'ya Mersu satılıyor. Yok aga yok, satılmaz. Önce gideceğiz bir burgerdeki paraya konacağız. Hemen şöyle paraya kondum. 1087K paramız oldu. Uy burada güzel arabalar satılıyor ha. Uy arabaya bak lan. Yok bu sarmadı, kötü. Uf bu güzelmiş ama. Sen nesin kanka? Müksün sen ha. Uy M4 de güzel. Uy aga burada ne var lan diyeceğim de bu kötüymüş, bunu boş ver geç bunu. Aga burada da böyle bir şey var. Değişik kendince. Bu çok sarmadı. Uy aga. Başka neler var? Uy güzel güzel. Peki biz satabiliyor muyuz? Doğrulama bağlantısı e-postaya gönder diyor aga. Yani ben şimdi arabamı satamayacağım. Ama neden ya? Neden ama ya? Kalbimi çok kırdınız. Artık 41 kalbe sahibim ben. Üzüldüm ve incindim. Seni satacağım lan. Uy aga yanlıyor, bu da çok güzel yanlıyor ha. Bunun yanlaması falan filan da sarıyor. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aracımı satmış bulunmaktayım şu anda. Aga şu arkadaş şurada ne yapıyor? Ya da o arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Kardeşim hayırlı işler. Takas mı yapalım diyor. Birader alacağım mı arabayı? Kanka alacağım mı arabamı? Alacaksan söyle bileyim. Ben çıkıyorum ya. Paramız çıkışmadığından dolayı şu anda bu arabayı alamıyoruz. Böyle de bir sıkıntı var. Evet şu anda memleketim Türkiye'ye girdim ve sahte Fighter Plot muydu neydi lan o nasıl okunuyordu lan, öyle birini gördüm. Seni fake çocuk seni. Uy M4 yanından nasıl geçti lan öyle? Evet şimdi aracımızı satmaya çalışacağız. Evet araç şu anda 100K'ya satlık. Aga 70K'ya satıyorum artık, alın ya. Kanka arabayı alacağım mı? İndirim yapıyorum aga. Lanet olsun indirim yapıyorum, al. 60K'ya satıyorum artık. Al. Ya aga şunu alın artık ya. Çıkıyorum lan ben, almıyoruz arabamı. Tekrardan Rusya'ya girmiş bulunmaktayız. Ama aracı bir türlü satamıyoruz aga. Elimizde kalıyor bütün araçlarımız. Şu anda aracımı 100K'ya satıyorum. Bak işte aga adam Rolls Royce satıyor. Arabayı sattım bu arada. Evet sonunda 1 milyon 130 TL karşılığında Rolls Royce'umuzu satın alıyoruz. Siz buna ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben genellikle Urus diyorum. Aracın iç detayını indirdim şöyle. Aga üstünü kapatmak 90 koymuş ya. Oğlum çok koydu ha. Olsun aga, üstü kapanmadan da süreriz biz, bizim için sıkıntı yok. Evet aracımın son hali böyle oldu arkadaşlar. Bence Çok çok iyi bir araba oldu. Şuraya plaka koymamamın sebebi yamuk yumuk duruyordu. Onun için ben de koymadım. Öylece bıraktım. Gayet de güzel oldu. Kısaca böyle bir Rolls Royce yaptım. Evet, Türkiye topraklarına geldim ve Türkiye'de birazcık offroad yapacağım. Yeni aracımızı biraz deneyelim. Aga arabada motor bile yok, hemen ibre fulluyor lan. İbresi kaç aga? 260 mı 240 mı? Aga sıfır arabayı da çarpmazsın be. Arkamızda bir tane Honda var, göstereyim size şöyle. Honda mı lan, Mercedes mi, Audi mi, o ne? Arkamızda araba var, onu söyleyeyim size. Arkadaş da bizimle beraber pikniğe geliyor galiba. Arabayı çarptım lan. Arkadaşı bekleyelim, peş peşe gezelim. Mercedes'miş lan. Arkadaşın arabası mı? Biraz arkadaşla gezelim şöyle. Lan arkadaş 20'a uçuyor lan. Birader iyi misin? Birader bir sıkıntı yok deme. Lan nereye gidiyorsun lan? Aga ırmağa gidiyorsun sen. Biz de ırmağa gittik. Aracımız kırıldı ya. Mecazi anlamda değil, gerçek anlamda kırıldı. Lan ben yine ırmağa gidiyorum lan. Arkadaşı arkadaş ekleyelim. Arkadaşla geziyoruz arkadaşlar. Aga benim oyunum niye kasıyor ya? Arkadaş geride kaldı ya. Neyse biz bir tamirhaneye gidelim. Orada bir aracımızı falan filan bir yaptıralım, sonra orada bekleriz. Arabamı almak istedi lan. Arabam taşa takıldı. Aga arkadaşım oyundan çıktı be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı konuşamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer 1000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. İkisinin de linki açıklama kısmında var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Oğlum arkadaşım gitti. Bayağı koydu bu bana ya. Arkadaşım. Yok, yapacak da bir şey yok o zaman. Aga şu arabanın güzelliğine bak. İyi ki şu arabayı alıp yapmışsın. Müthiş bir şey bu ya. Kanka müthiş bir şey deme araba. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah senin de hoşuna gitmiştir. Aga üstü açık arabaya da böyle klima koymak da ne bileyim yani. Teknoloji ilerliyor. Teknoloji aklımızı başımızdan alıp gidiyor.